Değerli öğrenciler, öncelikle hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Hayatta ne olursa olsun sizden daha değerli hiçbir şey yok. Bugün sizlerle LGS maratonuna, LGS sınavına nasıl hazırlanmalıyız? Ne gibi durumlara dikkat etmeliyiz? Onların üstünde biraz durmaya çalışalım. Bir kere bu sınav bizden bilgiyi analiz etmemizi, sentez etmemizi, yorumlayabilmemizi istiyor. Bunun birinci kuralı da iyi bir okur olmaktır. Okuyacağız arkadaşlar. Hayatımız boyunca okuyacağız. Sınav için okumayacağız. Cümle kurabilmek için okuyacağız. Anlaşılabilmek için okuyacağız. Dünyadan haberdar olmak için okuyacağız. Bütün bu veriler bir araya gelince gerisi zaten kendiliğinden gelecek. Yani biz sınava hazırlanırken de okuyacağız. Sadece sürekli ders çalışmak bizi başarılı yapmayacak. Sürekli çalışan bir makine düşünsenize. Sürekli çalışan bir makine bile bir süre sonra bozuluyor. Biz makine değiliz. Biz canlı bir organizmayız ve sürekli ders çalışamayız. O halde ne yapmalıyız? Biz kendimize belirli nefes aralıkları vermeliyiz. Dinlenmek için bizi motive eden, hoşumuza giden ne varsa çok zamanımızdan çalmadan araya koymaya çalışmalıyız. Öncelikle şöyle başlayalım arkadaşlar. Sınav çalışmalarımıza çözmemiz gereken bir soru sayısı vererek başlayalım. Ben kaç soru çözebilirim günde? Bunu belirleyeyim. Sonra zamanla bu performansımın üstüne çıka çıka gitmeye çalışacağım. Ama kaç soru çözüyordum? Onu mutlaka o gün yakalamaya çalışmalıyım. Zamanla zaten soru çözme beceriniz artacak. Zamanla hızınız artacak ve siz kendiniz sayıyı arttıracaksınız. Çözemediğiniz soruları mutlaka ama mutlaka çeşitli kaynaklardan çözümünü bulmaya, o konuyu anlamaya çalışın ve öğretmenlerinize mutlaka sorun. Çözemediğiniz soru kalmasın. Çözemediğiniz soru karşınıza gelecektir sınavda. Dikkat edin. Sonra Deneme sınavlarına çok özen gösterin. Her deneme sınavı sizin için bir final niteliğinde olsun. Çünkü o sınav sizin eksiklerinizi belirlemek için var. O sınav sizin bildiklerinizi değil, eksiklerinizi tespit etmek için var. Eksiklerini tespit ettiysen artık eksiklerine çözüm arayacaksın. Konumu tekrar edeceksin. Onunla ilgili daha mı fazla soru çözeceksin? Artık bunun kararını sen vereceksin. Daha sonra dersi derste öğrenin. Dersi dinlerken çok dikkatli, not tutarak, tekrar ederek dinlerseniz o ders çok kalıcı olur. Dedik ki dinlenmeniz için kendinize zaman ayırın. Dinlenmek ne demek? Dinlenmek herkese göre değişir. Ben belki film izleyerek dinleniyorum. Ben belki uyuyarak dinleniyorum. Ben belki şarkı söyleyerek, bir müzik aleti çalarak, spor yaparak dinleniyorum. Yani yaptığım alanın dışına çıkıyorum. İşte bu beni dinlendiriyor. Nefes alma alanı diyorum ben buna. Ara ara kendinizi bulunduğunuz konfor alanının dışına çıkarın. Diyorduk ya, uykunuzu tam alın ve düzenli uyuyun. Çünkü bu sizi her zaman motive edecektir. Bir şey daha, çok moda bir durum var. Ben müzik dinleyerek soru çözüyorum hocam, ne yapayım? Eğer LGS sınavında da kulaklık takıp müzik dinleyerek soru çözebileceksen yap, ama bu lüksün yok ki. Sınavda müzik dinleyerek, kulaklık takarak soru çözemeyeceksin. Eğer kendini buna alıştırırsan sınavda bunu arar hale gelirsin. Bu senin motive kaynaklarından biridir ve onu elinden almışlar gibi davranmaya başlarsın. Bunun gibi bir sürü örnek var. Bunlara dikkat edelim. Yani bize sunulan kriterler neyse o kriterlere uyalım. Çünkü saha orada. Saha şartları, kuralları neyse biz ona göre oynayacağız. Sonra ne yapalım arkadaşlar? Deneme sınavından çıktın, yanlışlarını buldun, o konuların alt başlıklarını tespit ettin. Lütfen bunları çok iyi çalış. Kesinlikle biliyorum deyip geçme ya da aman boş ver deyip geçme. Lütfen. Konuları sık sık tekrar edin. Sık sık. Tekrar çok önemlidir. Bakın burada size bir örnek vereceğim. Çok basit bir örnek. Öğrenmek nedir? Pekiştirmek nedir? Bir dersi dinlersin, öğrenirsin. Ama kalıcılığı, yani pekiştirme olayı başkadır. Bakın biz televizyon izliyoruz değil mi? Hepimiz çocukluğumuzdan beri televizyon izliyoruz. Televizyon izlerken bir dizi izliyorsunuz, araya bir reklam giriyor.
20 dakika daha dizi izliyorsunuz, o reklam bir daha giriyor. 20 dakika daha izliyorsunuz, bir daha giriyor. Bir süre sonra kime sorsak o reklamdaki şarkıları, melodileri, esprileri, mimikleri küçücük çocuktan kocaman adama kadar harfi harfine söyler. Niye biliyor musunuz? Çünkü o dizi boyunca 3 kere, 4 kere, 5 kere orayı tekrar etti. Tekrar edince ne oldu? Pekişti, kalıcı hale geldi. Birçok uzun reklam sözlerini, şarkılarını, mimiklerini ezbere biliyoruz artık. Çünkü pekiştirdik. Dersler de öyledir. Önce öğrendin, tekrar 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 pekiştirirsen artık bu kalıcı hale gelir. Refleks olur. Seni hiç yormaz artık. Bu çok önemli. Tekrar olayı. Ve diyorum ki başkasıyla değil, kendinle yarış. Başkasıyla değil, kendinle yarış. Kendinle yarışırsan herkesi geçersin. Çünkü sen herkesten farklısın. Senin anlama gücün, geldiğin kültür, yetişme şeklin herkes de aynı değil. Herkes herkesten farklı. O yüzden herkes kendisiyle yarışırsa aslında hedefine ulaşabilir. Hedefin ne ise oraya kilitlen. Çünkü hedefi olmayan bir gemiye hiçbir rüzgar yardım edemez. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.